Kısa kenar uzunluğu x santimetre, uzun kenar uzunluğu 4y santimetre olan dikdörtgen şeklindeki tahta aşağıdaki gibi kesilerek 4 özdeş dikdörtgen şeklinde parça elde ediliyor. Bu tahta parçalarının kenarları şekil 1 ve şekil 2'deki gibi çakıştırılarak iki farklı çerçeve modeli elde edilmiştir. Buna göre şekil 1'deki sarı bölgenin alanının şekil 2'deki sarı bölgenin alanından kaç santimetre kare fazla olduğunu veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Bize verilen dikdörtgen şeklindeki tahta 4 özdeş parçaya ayrıldığında uzun kenarı 4y olduğundan ayrılan her bir parçayı incelediğimizde kısa kenarı x ve uzun kenarı y olan 4 ayrı parça elde edildiğini görüyoruz. Şimdi oluşturulan çerçeveleri inceleyelim sırayla. Parçalarımızın uzun kenarı y ve kısa kenarı x olduğuna göre, öyleyse sarı bölgenin bir kenarı, buradaki kenar y eksi x'e eşit olacaktır. Aynı şekilde yine bu kenar uzunluğu y ve bu kenar uzunluğu x olduğuna göre y eksi x olur ve bütün kenar uzunluklarımız incelediğimizde y eksi x'e eşit olduğunu görürüz. Öyleyse şekil 1'in kare olduğunu söyleyebiliriz. Şekil 1 kare olduğuna göre alanı da kenar uzunluğunun karesine eşit olacaktır. Kenar uzunluğumuz y eksi x olduğuna göre y eksi x'in karesini alırsak buradan da y kare eksi 2xy artı x kare şeklinde bir cebirsel ifade buluruz. Şekil 1'deki karenin alanı yani y kare eksi 2xy artı x kare santimetre kareye eşitmiş. Hemen şekil 2'yi inceleyelim. Yine uzun kenarımız y ve kısa kenarlarımız da x olduğuna göre. O zaman bu kenar uzunluğuna y eksi 2x diyebiliriz. Bu kenar uzunluğumuz y'ye eşit olacaktır. Yine karşıdaki kenar uzunluğu da y'ye eşit ve buradaki kenar uzunluğumuz da şurası y, bu kenar uzunlukları da x olduğuna göre y eksi 2x'e eşit olur. Demek ki şekil 2'de verilen çerçeve dikdörtgen şeklindeymiş. Hemen sarı bölgenin alanını hesaplıyorum. A2 dedim. Nasıl hesaplıyordum dikdörtgenin alanını? Kısa kenar çarpı uzun kenar diyordum. Kısa kenarım y eksi 2x santimetre ve uzun kenarım da y santimetre olduğuna göre. Hemen çarpma işlemi yapıyorum. Y ile y'yi çarptığımda y kare olacaktır ve eksi x ile y'yi çarptığımda da eksi 2xy olacaktır. Demek ki ikinci şeklimizin alanı y kare eksi 2xy santimetre kareye eşitmiş.
Soruda ne istemişti bizden? Birinci şekildeki sarı bölgenin alanının ikinci şekildeki sarı bölgenin alanından kaç santimetre kare fazla olduğunu bulmamızı istemişti. Öyleyse A1 eksi A2 diyelim ve bulduğumuz ifadeleri hemen yazalım. A1 için ne bulmuştuk? Y kare eksi 2xy artı x kare bulmuştuk. Hemen yazıyorum. Y kare eksi 2xy artı x kare dedim. Eksi ikinci şekil için ne bulmuştuk? Y kare eksi 2xy bulmuştuk. Yazdım y kare eksi 2xy. Parantezleri açıp ifademizi düzenleyecek olursak. Birinci ifadeyi olduğu gibi yazıyorum. Y kare eksi 2xy artı x kare. Buradaki eksiyi her bir ifadeyle çarparak ekliyorum. Eksi y kare artı 2xy olarak düzenliyorum ifademi. Bakıyorum artı y kare ve eksi y kare olduğunu gördüm. Birbirini götürecektir. Yine eksi 2xy ve artı 2xy birbirini götürecektir. Sonuç olarak artı x kare kaldı elimizde. Demek ki sonucumuz x kare santimetre kare olmalıdır. Öyleyse şekil 1'deki sarı bölgenin alanının şekil 2'deki sarı bölgenin alanından x kare santimetre kare fazla olduğunu söyleyebiliriz. Yani cevabımız A şıkkı.